İstanbul'da korkutan deprem. İstanbul'un Arnavutköy ilçesinin açıklarında 3.8 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem birçok çevre ilçede de hissedildi. Kandilli Rasathanesi'nin verisine göre depremin büyüklüğü 4.1 olarak açıklandı. Deprem gece 3 sularında meydana geldi. Deprem birçok il ve ilçede hissedildi. İstanbul'un Anadolu ve Avrupa yakası olmak üzere çeşitli ilçelerde de hissedildi. Buradan herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.